Herkese merhabalar, sıralı maçtayım. İki girdik. Şu çerçeveleri parlayan elemanlar bizleriz. Yani hem Faşa'yı saldık hem Silon'u saldık. İkisinden birini almamız lazımdı. Ama Lancelot'ta oynayabileceğimi düşünüyorum da tank olarak Balmond aldılar. Tankları da yoktu yani. Dur bakalım, Silon burada. Evet, sıkıntı abi. Şimdi dikkat, hasar yeme boşa. Çık abi. Deneyecek mi buraya? Arkadan bir görüş alsak arkadaşlar. Hı? Ben mi vereyim o görüş? Güzel. Geç hemen karşıya da. Çok geç kaldık burada çünkü. Almamız lazım. Gittiler bak. Al bakalım. Paşa'ya direkt oynayabiliriz. Saflaştırı var bir de. Fiskesi de yok.
Let me hear your applause.
Oho! Kral haritanın dışından çekiyor ya. <laughs> Aşırı hoşuma gitti bak şu hareket. Oğlum ben orman itemi çıkmamışım bu arada. Kestiğimiz ormanlar boşa gitti. Sayılıyor mu böyle bilmiyorum. Denemiş olacağım ama sayılmıyordur sanmıyorum. Q atacak büyük ihtimal, atmadı, güzel. Çekemedi. Sağlık olsun. Şurayı almamız lazım. Pekala. Yapacak bir şey yok. Erken level aldılar ve oynadılar. Ve sen keşke ölmeseydin. Bir de fail fiske attı galiba. Çok iyi abi. Her şey yine gönlümüzce geçiyor. Çok şükür. Hadi bakalım. Çık. Hemen şuraya alalım. Hata yapmamam gerekiyor. Leomord mid lane'de gayet güçlü bir çar. Dün yayında da oynamıştım. Değil mi? Önceki gün mü oynadım? Bilmiyorum da. Dün oynadım evet. Çok güçlü. Düşman kayıp. Şu orman yüklerini alalım ya abi. Keşke çıksaydım ben. Niye öyle bir spalık ettim? Her şeyi boşa kestik ya o. Neyse. Dur bakalım neler olacak. Şöyle limanı bir tur daha. Aha.
Şöyle çalalım kardeşim onu. Teşekkürler. Ah be kanka. Çıksaydın. Sağlık olsun. Ne diyeyim? Şunu hemen alalım. Sonra kaplumbağamız var. Öncesinde red buff'ı da alabiliriz. De şuradan yükleri artık toplamam lazım. Ha, topluyormuş. Okey. Toplamış. Her şekilde yük topluyor yani. Pekala. Vur hemen. Çarpım var. Onu çaldırmayız. Buraya atmamak gerekiyor aslında. Allahu Ekber.
The tiger
Abi ya neden böyle bir şey yaptın? Çarpı kaplumbağayı harcıyorum. Vurma daha yani. Neden daha vuruyorsun ki? Sebep ne? Bekle. Benim parlaklığım azaldı, dur. Gel buraya. Güzel. Şimdi buff'larını çalalım. Top kule gitti galiba. Evet. İlk yeteneğimi bekliyorum. Şeyi de hemen alacağız. Şimdi hiç riske atmayalım abi. Şeyden başlamakta fayda var bu el. Yedi denizin kılıcı. Yani Kufra ve Atlas'ı karşı taraf banladı. Fiske attı lan eleman. Oha oha oha. <laughs> Oğlum deli misiniz? Ne yapıyorsunuz? Abi Allah muhafaza ya. Bu nedir ya? Hırsa bak adamdaki. Yok böyle bir şey. Gir. Ulti atacak. Öleceksin. Bizim X-Borg biraz sıkıntılı kardeşe benziyor ama. Kesemem. Aa. Güzel. Kaplumbağa var. Al kaplumbağayı da. Güzel. Red buff'ları çıktı. İşte alalım. Aa, elim çarptı, pardon. Pardon pardon pardon. Toplarsa bizi keser. Bir tur çıkalım, şu kaplumbağayı alalım. Tekrar döneriz oraya. Kesemezler galiba. Tamam, bozdu zaten. Çarp atmamaya çalışacağım buraya da. At oğlum at. Bu çalar yine, dur.
Reisler nerede? Şunu almam gerekiyor benim. Tamam, güzel. Bir tur çıkmamız lazım oradan yavrular. Çıkabilir miyiz bir tur? Şu farmları boş bırakmayalım. Şu bot kuleyi de açalım hatta. Ve buranın mavi buff'ı çıkacak. Mavi buff'larını oynamamız gerekiyor. Bekle. Sağ ol. Hiç görmediler bizim orada olduğumuzu Franco. Çıkmam lazım. Q tutmadı. Yetenekler geliyor. Şunu kesme bir saniye.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Dikkat.
Ally has been slain. Double kill.
Güzel.
Legendary. Double kill.
Güzel.
Triple kill. Good game.
Kaplumbağa aldık değil mi zaten? Okey. Şu kulelerin açılması lazım. Kuleleri açmamız gerekiyor. Şu bütün ormanları temizleyelim. Ne kadar öndeyiz? 4K. 2K'ya fark bende zaten. Diğerleri de takıma dağılmış. Şurayı hemen açalım. Şurayı açıp şuraya da hemen ultileyeceğim.
Destroy the turret.
Sonra base atacağım. Pardon, base atmayacağım. Şu şeye gideceğim.
Battle spell is ready.
<laughs> Dur çık kanka. Evet, doğru karar vermişim geri dönmekte. <laughs> Hemen şeyi alayım. Şu bufflarıma döneyim. Sonra kaplumbağaya geçelim.
Turtle resurrecting soon.
Şimcik. Altında geri düşmedim. Bu iyi bir şey. Şimdi kaplumbağayı da alırsak yargıya devam. Ama öncesinde şu redlerine bir oynayabiliriz bir tur. Çıktı.
Legendary. Enemy has been slain.
Tamam. Biri aşağı gidebilir mi?
Our turret has been destroyed.
Biri aşağı gitsin. Biri aşağı gitsin. Lo! Savaşçılar. Savaşçıyız arkadaşlar. Ben mi gideyim gerçekten oraya gitmeye yani?
The turtle.
Selamun.
Well played.
Selamun.
Turret is under attack.
Aleyküm.
Legendary. Launch attack.
Almazsan alırım kardeş.
Team destroyed a turret.
Sen de almaman gereken yerde alıyorsun. Oy oy oy. Tekrar gelmese biraz darlamayı düşünüyordum. Hala düşünüyorum gerçi de. Dur bakayım. Wave attı mı?
Ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Legendary!
Hadi. Hala şu şeyi kaldırmadılar. Oyunda hala çoğu çarda oto bastığınız zaman yetenekleri olması gereken yere atmıyor. Hedefe atmıyor. Çok saçma sapan olduğunuz yöne atıyor nedense.
Tiger sniffs the rose.
Görüyor musunuz bak? Hedef şurada. Buna vurması lazım normalde.
Ult is not ready.
Düz olduğu hedefe atıyor. Çok saçma. Bu bir bug yani. Önceden böyle değildi. Bunu düzeltmeleri gerekiyor. Reis seni satmayacağım ama.
Ally has been slain.
Kanka keserim ki neyi zorluyor? Aa!
Shut down. Good game.
Umarım bitirebilirim. Hatta yok, Lord var.
Attack the Lord.
Lord'u bekleteceğim 12'ye kadar.
Ally has been slain.
Evet, sattılar orada.
Ally has been slain.
Tamam, sıkıntı yok. Şurayı alıp karşı ormana bir geçelim yavaştan. Tek atamadım.
Become one with the sword.
Reis sen cidden bağımlısın biliyorsun değil mi? Sen gerçek bir bağımlısın reis. Dakika 12'ye kadar hata yok arkadaşlar. Hata affetmez maç. Bakmayın önde falan da değiliz yani. Benim üstümdeyim o sadece.
In me, the tiger sniffs the rose.
You have slain an enemy.
Güzel. Bekleyeceğim ama 12'yi. Şu elemanı da kesersek 12 olur zaten. Girsene çime.
Taste this.
Güzel base attırmadı.
You have slain an enemy.
Güzel. Şurayı temizleyebilir miyiz? Geliyorum. Şurada falan mı vardı? Yanlış mı gördüm?
Ally has been slain.
Gerçekten güzel hasar çıkartıyor. Dikkat.
Killing spree.
In me, tiger sniffs the rose.
Bak ya.
Shut down.
Çıkabilir miyim?
Double kill.
Teşekkürler.
Good game.
Beautiful Odette.
Hop. Şunlara bak. <laughs> Oğlum bunlar var ya, biz oyun oyun vermezler ha. Dikkat etmem lazım. <laughs> Şu Lord'a girmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Attack the Lord.
Red buff'ım var zaten. Red'i alıp döneceğim hemen oraya. Red'siz oynadım ya o fight'ı. Saldır Lord'a, saldır.
Attack the Lord.
Tamam, Chou da yukarıda, iki kişi de öyle. Gir hemen oraya. Lancelot öyle bir çark abi. W zaten çarp görevi görüyor ya.
An ally has slain Lord.
Almışlar mı oraya? Satmayalım. Şu altını hemen toparlayabilsem 1350'ye çok iyi olacak. Şu fight'ta kanat ihtiyacım var. Eş zamanlı güzel. Yuzong oradan götürsün o Lord'u. Ben de buraya eş bir şekilde götürmeye çalışacağım. De dediğim gibi tutabilirler. Hata yapmamaları lazım bizimkilerin. Yok daha neler Leomord. Oy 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 oy.
Enemy has been slain. Unstoppable. Double kill.
Sana kurban olayım.
Your team destroyed a turret.
Dikkat.
Your team destroyed a turret.
Güzel.
Has been slain.
Bitti galiba. Sattılar ya. Güzel abi. Tamam. Nice. Geçelim hemen diğer maça. Güzel maçtı. Evet, ikinci maçtayım. Şöyle güzel güzel pikler oldu. Bakalım. Karşı hata affetmez pikler. O yüzden şöyle biraz dikkatli oynamamızda fayda var. Hemen şuraları alalım. Al onu da. Güzel. Tamam, fiskesini aldı. Valeri bu yüzden çok seviyorum. Öyle de aşırı darlayabiliyor. Hemen gidebiliriz bence oraya. Gelmeyeceklerdir. Gel gel gel. Şu an küçük ormanı alıyor eleman. Güzel. Şimdi hemen şu yengece hiç uğraşmadan bota şöyle bir dönelim. Hatta şunların çalabiliyorsak dur. Şunu alalım ya. Kaçırmayalım onu. Ne yapıyorsun lan? Gel. Çıktılar. Hala bizim red'e sokmadı Valir. <clears throat> Oyu çekti galiba Valeri. Ama ölmedi, sıkıntı yok. Çarpım geliyor. Çarpımı buraya kullanmayacakmışım. Vazgeçtim.
Launch attack.
Çekilmeyelim. Bir yetenek daha gelirse keserim. Hadi be.
Enemy missing.
Güzel. Ya çekmesinden biraz korktum Franco'nun, tamam. Güzel çekemedi.
Ally has been slain.
Ölmez. Kestik. Kestik kestik kestik. Güzel.
Slain an enemy. An ally has been slain.
Tamam abi çık. Tamam tamam gel.
Okay.
Gel. Onlar bizi yerler şimdi orada. Hiç öyle şeylere gerek yok. Daha kendi dediğimiz duruyor. Çok iyi bu.
Enemy missing.
Burayı da alacağız. Şu aşağıdaki orman yüklerini de almam gerekiyor. Hemencecik. Ve üstünlüğümü devam ettirmem lazım. Ama öncesinde şuraya koşabiliriz.
Wait.
Ölürüm. Ultimiz yoktu ya. Dikkat abi. Biraz öldü gibi ama.
Turtle resurrecting soon.
Bakacağız.
Enemy missing.
Üf. Üf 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 üf. Üf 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 üf.
Well played.
Çık. Kaplumbağa. Öncesinde yengeç. Bende kalmadı. <clears throat> Tap kule açıldı. Yapacak bir şey yok. Böyle şey mavileri mi var? Buna girdim ya. Hepsini kestim kanka gel. Şimdi buraya şey harcamasak.
An ally has slain the turtle. Mega kill.
Güzel. Hala buff'ları var ama benim şu manayla oraya gitmem pek mümkün değil gibi.
Our turret has been destroyed.
Şuraya oynayacağım. Ya Deniz'in kılıcı daha iyi gidiyor ama ben niyeyse iki tane şu bitmeyen savaşı daha çok seviyorum ya.
Our turret is under attack.
Çıkacağım hatta. Buff'ları aldılar. Şu an yeteneklerim dönüyor hocam. Oyun yapabiliriz bir yerde. Alıyorlar mı? Ses duyamıyorum. Olsun be koca yürekli adam. Buff çaldırmadım. Saldırmadım. Adama. Bir hata yapsa yanaşsa. Yanaşmadı. Mid kule gidiyor.
Okay.
Mid'de çok farm var. Hop. Hop hop hop. Bunlar kulenin canını okurlar. Dikkat. Al şurayı. Red buff'ımızı da alalım. Karşıya hiç daha red buff almadık. Güzel abi. Kaplumbağaya 30 saniye var. 30 saniye kafamıza göre dayanalım. 20 saniye. Devamında oyunumuzu yaparız. Çık abicim bir tur. Şu change'i kesmem lazım bir el. Zaten kaplumbağa çıkacak. Sonunda onu alırız. Bunun ölmesi lazım bir tur ya. Güzel sattı o da zaten.
Wait.
Güzel abi.
Resurrecting soon.
Vurmasa da ölmüştü ama vurdu. Sıkıntı yok. Birileri geldi. Ha yok lan Kufra'ymış. <laughs> Haritaya hiç bakmadım. Şimdi yatabilir miyim izninizle? Şurayı alalım. Tamam. Mid'in kulesini vermeyin. Aldım bunu zaten ben.
Your team destroyed a turret.
Çaldırmayacağım. Güzel.
An ally has slain the turtle.
Buradalar. Tehlike ora bro. Kuleyi sattılar gibi. Çök hemen. Çok iyi kanka. Çık şimdi. Hemen şu Yedideniz'in kılıcını da yapalım ve şu buff'larımı almam gerekiyor. Buff'ımı alayım. Bu sefer hedef top kule. Geldim. Geldim. Öldü zaten o. Öldü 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 öldü. Uy, güzel oynadı.
Mega kill. You destroyed a turret. Okay.
Var mı kimse? Yok. Minstar burada. Mid kule gitmesin. Görüş aldı galiba. Minstar burada bekliyor mu? Gitmiş abi o da. Franco nerede? Görüşsüz çıkmayalım buradan. Tamam oradalar. Uranüs'ü de kesebilir miyim diye düşündüm de.
Enemy has been slain. Enemy has been slain. Initiate retreat.
Nereye gitti? Tehlike.
Our turret has been destroyed.
Çık. Change aşağıdaydı galiba ama sıkıntı yok. Şu top lane bakılmadı hiç. Oyunu domine ettim de şu top lane düştü biraz.
Our turret is under attack.
Geliyorum. Şu elemanı kesebilirim galiba.
Turtle resurrecting soon.
Yetmedi. Öldü, güzelsin. De sattı bizimki de.
Okay.
Şunu kes lan. Kes bunu kes.
Monster kill. Initiate retreat.
Onu da kesebilirim. Ama şu an değil. Buff'ım da bitiyor. Güzel. Bu da item de bitti. Şunu da alalım.
Your team destroyed a turret. Enemy has been slain.
Yayınlarda da oyunu biraz fazla oynamaya başlayınca artık hani günde 7-8 maç falan daha fazla oynuyorum ister istemez. Yani 7-8 olmasa bile 5 maç bile olsa daha fazla oynuyorum. Yani 2 saat daha fazla vakit ayırınca bile cidden elini çok daha ısınık bir şekilde oyun oynuyorsun ya.
An ally has slain the turtle.
Ya ben hissediyorum bunu.
Ally has been slain. Godlike.
Ulan.
Slain. You destroyed a turret.
Yok ya. Yok ya. Aynen dedik.
Enemy has been slain. Legendary.
Çık. Var mı gelen giden? Daha yeni doğdular. Buraya oynayabilirim biraz.
Killing spree.
Tamam. Hata yapmadı ya. Açılsaydı kesecektim onu. <laughs> Direkt ultiyle girecektim de. Hata yapmadı. Daha doğrusu artistlik yapmadı. Aç burayı. Mister işte arkadaşlar böyle bir çar ya. Tüh. Pençe de bassaydım ölmüştü. Şu midin kulesine vurun artık.
You destroyed a turret.
Güzel. Lordsuz bitirmeye çalışıyorum da.
Request backup.
Öldü bu eleman.
Enemy has been slain. Shut down.
Güzel. Kufra iyi oynuyor ha.
Well played. Your team destroyed a turret.
Buradan bitmeyecek. Şurayı açalım. Güzel, bu item de bitti. Buff'larım yok ama şu an pek de... Evet. Gitmem gerekiyormuş.
Aldılar. Yani Change bilmiyorum nasıl oynuyor ama skora bakılırsa çok da iyi değil. Tutabilir mi oyunu emin değilim. Uranüs de çok fantezik bir build gitmiş. Aa, küçüğüne vurmadım.
Beautiful
Lord'a şu an girme kanka. Bekle 12 olsun. Yaklaşsın 12'ye.
Become one with the sword.
Gördüm seni.
Initiate retreat.
Oynayabilirdik oraya.
Wait.
Taste this.
Gitmiş. Şimdi bekliyordur diye hayal etmiştim. Bunu herkes alabilir.
Fear my sword.
Yalnız top kuleye kimse bakmıyor yine. Paşa tutar oraya.
Our turret is under attack.
Şu an bilmediğim bir şey deneyeceğim.
Oh, that beautiful
Kesilirken acaba gelişiyor mu Lord? Hiç hiç denemedim bunu. Gel bakalım. Deneyeyim mi?
Let me hear your applause.
Dur bakayım. Bakıyorum. Evet gelişiyormuş. Tamam. Öğrenmiş oldum.
And me, the tiger, sniffs the rose.
Al bunu.
An ally has slain Lord.
Geldim. Uf. Geldim geldim geldim. Minyon yok mu? Minyon da geliyor. Minyon da geliyor. Minyon da geliyor. Abi nasıl durabilir ulti? Abi nasıl durabilir ulti? Neye öldün bizimki o zaman? Harbi ultisi yoktur diye gittim oraya. Çık. Yetişiriz ya Lord'la. De top lane itikmiş ya.
Let me hear your applause.
Yetişemeyebiliriz. Yok yok uçuyoruz şuna bak. Yetişiriz. Geliyorum. Geliyorum oraya ona göre. Bot lane'e biri bakar mı? Guni ölü. Evet bot lane'e birileri gitti. Sıkıntı. Açamayız orayı.
Become one with the sword.
Killing spree.
Tamam güzel.
Legendary. An enemy has been slain. Double kill.
Güzel.
Your team destroyed a turret.
Let me hear your applause.
Yavaş ol reis. Ah be reis.
Taste this.
Launch attack.
Ya abi hemen mi eridim ya? <laughs> W bassaydım bari. Tüh. Sağlık olsun. İlk maçın hasarı bu arada %51'di. Siz izledikten sonra ben 10 maç falan atmış oluyorum şimdi. Şimdi ikinci maça geçtik. Çünkü ilk Lancelot maçını dün çekmiştim. Bunu izlediğiniz gün çekiyorum. Ve araya işte yayın falan girince bir sürü maç oynadık. Yayında da gayet güzel maçlar döndü. Orada da Lancelot ve yine Kerry oynadım hatta iki maç arka arkaya. Çünkü ihtiyacım vardı. Almam gerekiyordu. Şöyle geçmişimde göstereyim size bakayım. Gerçi dün kayboldu ya. Dün bura böyle full MVP'di. İki tane sadece altın vardı. Full de win'di. Gayet iyiydi. Böyle. Evet. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Diğer kanala da çok güzel bir Khufra videosu attım. İzleyebilirsiniz. 8'de yayındayım. Bekliyorum. DLive'da. Allah'a emanet olun.